Evet çocuklar, biliyorsunuz artık ilkokula geçtik. Bu yüzden bir tane sınıf başkanı lazım. Sınıf başkanı adayı olmak isteyenler öne gelsin. Evet Abuzer. Sen şimdi vaatlerini söyle bakalım sınıfa.
Eğer sınıf başkanı olursam bütün sınıfı karıya götüreceğim.
Öğretmen de dahil mi?
Tabii ki lan it.
Tamam, Abuzer seçilmiştir. Yeni sınıf başkanımız Abuzer.
Ama hocam-
Hiç itiraz istemiyorum. Susun. Ha şimdi teneffüse çıkın, hadi gidin. Abuzer bak sözünde dur ha.
Tamam lan it.
Çocuklar buraya gelin. Oğlum ne yapıyorsunuz lan 10 dakikadır birbirinize tekme tokat girmişsiniz.
Hocam bu bana küfür etti. Yaya şeye meclis ettin.
Al şu odunu al al tut. Sen de al, sen de şunu al. Ha, odunla vurun oğlum birbirinize, teneffüs bitecek oğlum ya. Bir saat kavga mı olur? Hadi siktir git.
Hocam merhaba, bir bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi.
Hocam benim çocuk biraz küfürbaz da ona biraz nasihat verir misiniz? Küfür etmesin.
Aa ne kadar ayıp ya, İnsan büyüklerine
Piç kuyusu.
Bana küfür etti galiba.
Evet sana tüfeği ettim. Amine tuttum.
Ulan bak senin ananı s*** ha, küfür etme.
Ama hocam ya.
Pardon abla.
Küfür edersem ne olur lan piç.
Oğlum, küfür etme, ananı-
Amına gel lan gel lan.
Hocam sakin.
Abla çocuğuna bir şey söyle bak onun amına vurma.
Gelsene piç kuyusu bir daha gel bir daha.
Ananın amına. Müdür bey önce başlattı, bana piç dedi.
Ahmet hocam siz kocaman adamsınız ya. Çocukla çocuk mu oluyorsunuz affedersin?
Oğlum sen dur, ben Abuzer'e seni vurdurtturmaz mıyım?
Lütfen sakin olun hocam ya.
Çık lan.
Dişimi kıydı piç.